Tek sözümle kumları yükseltirim.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Toplan!
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
İnfaz edildi. İlk kan. İnfaz edildi. Düşman katledildi.
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz. Kaderimizi biz belirleriz.
Düşman katledildi. İki de iki.
Sadece kendinden kork. Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Buraya kadar. Düşman geri katledildi.
Sessiz kalman kabul ettiğin anlamına.
Kaplumbağa yakında dirilecek. Katledildi.
Saf gözler her şeyi görür. Sadece kendinden kork.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. İnfaz edildi. Kuleniz yıkıldı.
Sessiz kalman kabul ettiğin anlamına geliyor.
Düşman katledildi.
Çölün kalp atışını hisset.
Toplan! Kuleniz saldırı altında. Toplan! İnfaz edildi.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Saldır!
Bataklık kumlarına dikkat et.
Toplan! Bir düşmanı katlettin. Seri katil! Takım arkadaşın katledildi. İkide iki. Kuleniz saldırı altında.
Sadece kendinden kork. Saf gözler her şeyi görür. Durma!
Düşman katledildi.
Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Katledildin. Saldır! Durdurulamıyor. İkide iki. Düşman katledildi.
Saf gözler her şeyi görür. Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz. Kaderimizi biz belirleriz.
Rakipsiz. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Kuleniz yıkıldı. Düşman seri katile bağladı. Kuleniz saldırı altında. İnfaz edildi.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Katledildin. Buraya kadar.
Kuleniz yıkıldı.
Kumlar adına konuşuyorum.
Efsanevi. İkide iki.
Azmim halamdan bin kat daha güçlü.
Üst kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Bataklık kumlarına dikkat et. Korkaklar huzuru hak etmiyor.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Kumlar seni yutacak.
Bir düşmanı katlettin.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Toplan. Kuleniz saldırı altında. Üst kuleniz saldırı altında.
Kumlar bana her zaman yolumu gösterir.
Efsanevi. İkide iki. Üst kuleniz saldırı altında.
Kumlar adına konuşuyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Kuleniz yıkıldı.
Gerçekleri muhafaza etmek bizim görevimiz.
Bir düşmanı katlettin.
Sadece kendinden kork.
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Kumlar seni yutacak.
Seri katil. Efsanevi. Takımın bir kule yıktı.
Kumlar adına konuşuyorum. Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Düşman katledildi.
Sadece kendinden kork.
Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Düşman ikide iki attı. Efsanevi.
Durma. Ya kazanacağız ya da öleceğiz.
Takımın bir kule yıktı. İnfaz edildi.
Sadece kendinden kork. Bataklık kumlarına dikkat et.
Efsanevi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Çölün kalp atışını hisset.
Düşman seri katile bağladı. Ulti hazır değil. Düşman katledildi. Buraya kadar. Efsanevi. Toplan ve pusu kur. Toplan.
Sadece kendinden kork.
Efsanevi.
Sessiz kalman kabul ettiğin anlamına geliyor.
İnfaz edildi. Takımın bir kule yıktı. Efsanevi.
Victory!